Bozkır'ın derinliklerinde zamanın kumları arasına gömülmüş bir sır yatıyor. Bu sır binlerce yıldır çözülmeyi bekleyen kadim bir medeniyetin yankısıdır. Bugün Türklerin Kayıp Hazinesi, Altın Elbiseli Savaşçının Sırrı belgeseliyle bu gizemin peşine düşüyoruz. Hikayemiz Kazakistan'ın Issık Kurganı'nda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yapılan olağanüstü bir keşifle başlıyor. Toprağın altından çıkan bu figür altın elbiseli adam olarak anılacak ve Bozkır'ın kadim Türk yaşamına dair eşsiz bir pencere açacaktı. Bu keşif, Türk kültürünün ve zengin mirasının ne denli köklü olduğunu gözler önüne serdi. Ancak bu buluntu beraberinde büyük bir gizemi de getirdi. Altın elbiseli adam kimdi? Ve onunla birlikte gömüldüğü düşünülen asıl hazine nerede? Bu sorular yüzyıllardır Bozkır'ın sessizliğinde yankılanıyor. Milattan önce beşinci yüzyılın derinliklerine uzanıyoruz. Bu dönem Bozkır'ın efendileri olan Sakaların yani İskit Türklerinin hüküm sürdüğü bir zamandı. At sırtında yaşayan bu savaşçı halk geniş coğrafyalara yayılan güçlü bir medeniyet kurmuştu. Sakalar altınla süslenmiş zırhları ve savaşçı ruhlarıyla tanınırlardı. Onların yaşam tarzı Bozkır'ın sert koşullarına uyum sağlamış göçebe bir kültürü yansıtıyordu. Altın onların gücünün ve statüsünün bir simgesiydi. Altın elbiseli adam, İskit savaşçılarının bıraktığı en önemli ve en gizemli miras olarak kabul edilir. Onun mezarı dönemin zenginliğini ve savaşçı kültürünü gözler önüne seren eşsiz bir hazineydi. Bu keşif arkeoloji dünyasında büyük yankı uyandırdı. Mezarında dört binden fazla altın parça bulundu. Bunlar arasında altın zırhlar, kılıçlar ve mücevherler yer alıyordu. Her bir parça dönemin sanatsal ustalığını ve Sakaların altın işçiliğindeki yetkinliğini kanıtlıyordu. Peki bu görkemli savaşçı kimdi? Arkeolojik teoriler onun bir Türk lideri veya kralı olduğuna işaret ediyor. Mezarındaki semboller kadim Türk mitolojisine derinlemesine göndermeler içeriyor. Bu semboller gök ve savaş tanrılarıyla ilişkilendiriliyor. Altın elbiseli adamın mezarı sadece bir defin yeri değil, aynı zamanda bir inanç sisteminin ve kozmolojinin yansımasıydı. Her bir motif bir hikaye anlatıyordu. Ancak mezarla ilgili cevaplanmamış sorular da var. Neden bu kadar çok altın kullanılmıştı? Ve neden bu mezar bir kurganın içinde bu kadar izole edilmişti? Bu sorular gizemi daha da derinleştiriyor. Belki de bu altınlar sadece bir zenginlik göstergesi değildi. Belki de ruhani bir anlam taşıyor, öbür dünyaya geçişin bir parçası olarak görülüyordu. Bu sorular altın elbiseli adamın kimliği kadar inanç dünyasını da merak konusu yapıyor.
Belgeselimizin temel sorusu şudur. Altın elbiseli adamın asıl hazinesi nerede? Bulunan binlerce altın parça sadece bir başlangıç mıydı? Efsaneler asıl hazinenin hala bulunamadığını ve bozkırın derinliklerinde saklı olduğunu fısıldıyor. Bu hazinenin neden gömüldüğüne dair çeşitli teoriler var. Kimileri düşmanlardan korunmak için saklandığını düşünüyor. Diğerleri ise bunun bir ritüelin parçası olduğunu ve kutsal bir amaçla toprağa verildiğini iddia ediyor. Peki bu kayıp hazine neye benziyor olabilir? Bazı spekülasyonlar altın kaplı bir savaş arabasından bahsediyor. Bu dönemin en değerli ve güçlü savaş araçlarından biri olurdu. Diğerleri ise mücevherlerle dolu bir sandıktan söz ediyor. Paha biçilmez taşlar ve nadide eserler bu sandığın içinde saklı olabilir. Bu bir kraliyet hazinesi için oldukça uygun bir tanım olurdu. En fantastik teorilerden biri ise kayıp bir tapınaktan bahsediyor. Bu tapınak belki de altın elbiseli adamın ruhani gücünün merkeziydi. Bu tür bir yapı bozkırın altında gizlenmiş olabilir. Türklerin göçebe mirası bu sırrı yüzyıllardır korumuştur. Bozkır'ın genişliği ve sessizliği bu hazinenin izini sürmeyi zorlaştırıyor. Ancak bu durum merakımızı daha da artırıyor. Altın elbiseli savaşçı, Türk tarihinin gücünü ve gizemini simgeliyor. Onun hikayesi sadece bir arkeolojik keşif değil, aynı zamanda bir medeniyetin ruhunu yansıtan bir destandır. Bu figür geçmişle aramızda bir köprü kuruyor. Ve hazine hala keşfedilmeyi bekliyor. Bozkır'ın derinliklerinde, belki de bir sonraki adımda bu büyük sır perdesi aralanacak. Her yeni bulgu bizi bu gizeme bir adım daha yaklaştırıyor. Bu belgesel sizleri bu gizemli figürün ardındaki sırları keşfetmeye davet ediyor. Tarihin tozlu sayfalarını aralamak, geçmişin fısıltılarını dinlemek için bir fırsat sunuyor. Her birimiz bu tarihi gizemi araştırabilir ve yorumlayabiliriz. Altın elbiseli adamın hazinesinin yeri hala cevaplanmamış bir soru olarak kalmaya devam ediyor. Ancak bu belirsizlik onun hikayesini daha da büyüleyici kılıyor. Belki de bir gün bu sır perdesi tamamen aralanacak.